Ayran.
Ayran. İki çay bir ayran.
Kendi yavrularına, kendi torunlarına muhakkak önem verir. Adım Bahadır, soyadım Ablak. Yaklaşık 15-17 yıl arası bu firmada çalışıyorum. Firmamız köklü bir firma, 32 yıllık bir firmadır. Müşterilerimizin güvenleriyle bu hale geldik. 3 mağazamız var kendimize ait. Pırlanta sektörü olsun, kuyumculuk sektöründe olsun kendimizin ideal olduğunu düşünüyoruz. Bu konuda da müşterimizin bize güvendiğini düşünüyoruz. Çünkü onların varlığıyla biz bu hallere geldik. Her zaman onları bekliyoruz. Zamandır biz buna karar verdik. Şöyle söyleyelim, yaklaşık 3 yıldır biz böyle bir satış yapmaya karar verdik. Çünkü insanların artık altını tamamen yatırım olarak görmeye başlamasıyla diğer alınabilecek hediye, takı yapılabilecek ürünlerden uzaklaşmasından dolayı. Herkes çoluğuna çocuğuna bir şey almak ister, değer verir ama maddiyat dolayısıyla buna pek izin vermiyor olabilir şartlarımız. Almaya kalktığımızda 4500 lira para veriyoruz. Bu da bir asgari ücretle çalışan arkadaşımızı yorucu oluyor düşünüyorum. Emziğin satış fiyatı yaklaşık olarak söylemek istemiyorum. Temin diyelim ki bir emzik almak istediniz benden 4230 lira bir emzik alabiliyorsunuz. 14 ayar olarak üretiliyor. Tamamen TS patentlidir. Herhangi bir başka bir çocuğunuza alerji oluşturabilecek katkı maddesi bulunmamakta içerisinde. Biberon'a gelince biberonun fiyatı da yaklaşık 12.000 13.000 lira civarında geliyor. Ama ben şunu söyleyeceğim. Parasal değer olarak lütfen bakmayın. Bu ürün maneviyatla alakalıdır. Şudur, çocuğunuza bırakabileceğiniz çocukluğunun en güzel anısı ve hatırası olarak kalacak, saklayabileceği bir ürün olduğunu düşünüyorum. Parayla ölçülmez.
Ne yapacağız biliyor musun? Şuraya uzatma bir zincir takacağız.
Şunlardan olacak.
Uzatma zincirini onlardan takacağız. Şu halkalar var ya. Şunu takıyoruz ya. Diyelim orada çok affedersin daha da büyükse yeri çok rahat olur. Bunlar 22 abi. Bunun 14 ayarı da var.
Bak örneği var bak böyle. Aynı.
Yaptırıyorum abi, sıkıntı yok. Ben sana... Ben şimdi tamam.